Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bu videomuzda iki bin yirmi beş M S Ü Biyoloji soru tahmini yapacağız. Umarım yararlı bir video olur. Bu soruları arkadaşlar önceki senelerde çıkan soruları analiz ederek hazırladım. Çıkabilecek konuları belirledim ve onlardan sorular yazdım. Soruları olabildiğince konu özeti yaparak çözmeye çalışacağım. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi tüm canlılarda gözlenen ortak süreçlerden biri değildir diye sormuş arkadaşlar. Değişen çevre koşullarına karşı iç dengenin kararlı tutulması. İç denge neydi? Homeostazi ve bu da canlıların ortak özelliklerinden biridir. Yaşamsal faaliyetler sonucu oluşan atıkların uzaklaştırılması. Burada da boşaltımdan bahsetmiş. Bu da canlıların ortak özelliklerinden biridir. Basit organik maddeden kompleks organik madde sentezlenmesi. Şimdi arkadaşlar basit organik madde derken mesela amino asitleri düşünebiliriz. Kompleks organik madde ise örneğin protein diyebiliriz. Bakınız amino asitlerden protein sentezi tüm canlılarda ortaktır. Nedeni de bu sentez nerede yapılır arkadaşlar? Ribozomlarda yapılır. Her canlıda ribozom bulunduğu için bu da ortaktır arkadaşlar. Bakın bu bilgi, e, birçok yerde karşınıza çıkacaktır. Önemli bir bilgi arkadaşlar. D'ye bakalım. Benzer işleve sahip hücrelerin bir araya gelerek dokuları oluşturması. Bunu da organizasyondan düşüneceğiz. Canlıların ortak özelliği olan organizasyondan düşüneceğiz. Şimdi M E P kitabına baktığımızda arkadaşlar hücrelere kadar olan süreç tüm canlılarda ortak. Fakat bakın hücrelerden dokuların oluşması, dokulardan organların, oradan sistemlerin ve en sonunda organizmanın oluşması sadece çok hücreli canlılarda görülüyor. Yani hücrelere kadar oluşan süreç dediğim gibi hem tek hücrelilerde hem çok hücrelilerde görülür. Fakat doku oluşumu arkadaşlar sadece çok hücreli canlılarda gözlenen bir süreçtir. Dolayısıyla ortak değil. Canlılık faaliyetlerinin devam ettirilmesi için enerji ihtiyaç duyulması. Evet, her organizma A T P'ye enerjiye ihtiyaç duyar. Cevabımız D şıkkı geldi. Güzel eleyici bir soru arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Bu da mitoz mayozla ilgili bir soru. Her sene çıkıyor. Bu sene de mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Ben de şöyle ikisini birden içine alan bir soru hazırlamaya çalıştım. Hücre bölünmeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri mitoz ve mayoz bölünme için ortaktır diye sormuşuz. Bölünme süresince bir kez interfaz gerçekleşir. Zaten mitoz bölünme bir evreden gerçekleşir, bir evreden oluşuyor ve, e, başında bir tane interfaz gerçekleşiyor. Mayoza baktığımızda arkadaşlar mayoz bir ve mayoz iki oluyor. Birçok kişi burada diyor ki hani iki tane interfaz gerçekleşir. Oysa ki arkadaşlar mayoz birin sadece başında interfaz gerçekleşiyor. Yani mayoz birde gerçekleşiyor. Mayoz ikinin başında interfaz olayı gerçekleşmiyor. Dolayısıyla ikisinde de birer kere gerçekleşir. Doğru.
Çok hücreli canlıların üreme ana hücrelerinde görülür. Şimdi arkadaşlar burada üreme hücresiyle üreme ana hücresini karıştırmayın. Üreme hücresi N kromozomluydu arkadaşlar. Üreme ana hücresi ise iki N kromozomluydu. Eğer üreme hücresi dese sadece mitoz gerçekleşir. Çünkü siz eğer üreme hücresinde mayoz gerçekleştirirseniz ne olur? Kromozom sayısı mayozda yarıya inecek. N bölü iki olur. E böyle bir hücre olamaz zaten. Fakat üreme ana hücresinde mitoz gerçekleşir zaten. Mayoz gerçekleşince de iki N'den N'e düşer ve yine sağlanmış olur. Zaten bakın örneğin sperm ana hücresi diyoruz. iki N kromozomlu mayoz gerçekleşiyor. N kromozomlu sperm oluşuyor. Mesela yumurta ana hücresi diyoruz arkadaşlar. iki N kromozomlu mayoza uğruyor. N kromozomlu yumurta hücresi oluşuyor. Dolayısıyla ikisinde de görülüyor. Kardeş kromatitlerin ayrılmasıyla kromozom sayısı iki katına çıkar. Mitozun anafaz evresinde bunu gözlemliyorduk arkadaşlar. Mayozun ise mayoz iki esnasında anafazda gözleniyordu arkadaşlar. Yani anafaz iki diyebiliriz basitçe. Zaten arkadaşlar mayoz iki ile mitoz birbirine çok benziyor demiştik. Şimdi e, kardeş kromatit ayrılmasını da şöyle bir açıklayalım. Mesela şöyle iki tane kromozom çiziyorum arkadaşlar. Anafaz evresi geliyor ve kardeş kromatitler bakın bu şekilde ayrılıyor kutuplara doğru. Dikkat edin, burada iki tane kromozom vardı. Artık kaç tane var bakın? bir, iki, üç, dört. Her biri bir kromozom oldu. dört tane kromozom var. Dolayısıyla arkadaşlar ikisinde de oluyor dedik. Burada şu kafa karıştırabilir. Hocam iki katına çıkar demiş kromozom sayısı. Ama mitozda sabit kalıyor. Burada e, sürecin sonunda, yani tüm bölünmenin sonunda iki katına çıkar demiyor. Sadece kromatit ayrılınca iki katına çıkar diyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı bir, iki, üç oldu. Üçüncü sorumuz omurgalı canlılarla ilgili. Bu da çok çıkan bir kısım arkadaşlar. Yine çıkabilir, dikkatli olalım. Bir zoolog aşağıdaki özelliklerden hangisine bakarak incelediği hayvanın sınıfını kesin olarak bulamaz demiş. Şimdi sınıf derken neyi kastediyor arkadaşlar? Memeliler, balıklar, kuşlar, sürüngenler. Zoolog ne demek? Hayvan bilimci demek. Şimdi bakalım. Yapısında vücut ısısını düzenleyen tüylerin bulunması. Tüyler arkadaşlar sadece kuşlarda bulunuyor. Dolayısıyla kesin olarak kuş olduğunu söyler. Solunum yüzeyini genişleten alveollere sahip olması. Alveoller sadece memelilerde bulunuyor arkadaşlar. Bu da kesin olarak söyleyebilir. Yapısında ısı yalıtımını sağlayan kılların bulunması. Kıllar sadece memelilerde bulunuyor. Bakın iki odacıklı kalp yapısı nerede arkadaşlar? Sadece balıklarda bulunuyor. Diğer omurgalılarda üç ve dört odacıklı yapı gözleniyor. Fakat iki odacıklı yapı sadece balıklarda. Solunum sürecine yardımcı diyaframa sahip olması. Şimdi arkadaşlar diyafram, dikkat edin, bir kere bizlerde bulunuyor değil mi? Biz de bir memeliyiz sonuçta. Yani memelilerde bulunuyor. Bir de arkadaşlar kuşlarda da bulunabilir. Bakın. Ama kuşlarda zarsı diyafram bulunuyor. Dolayısıyla hani bu kesindir diyemeyiz. Burada özellikle zarsı diyafram diye belirtseydi sadece kuş derdik. Ama diyafram dediği için bakın hem memeli hem kuşta bulunabilir. Dolayısıyla kesin olarak sınıfını bulamaz. Cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz besin zincirleriyle besin piramitleriyle ilgili bir soru. Bu soru da çok çıkıyor arkadaşlar, bu tarz sorular.
Okuyalım sorumuzu. Savan ekosistemine besin piramitleriyle ilgili araştırma yapmak için giden bir biyolog ekibi gözlemleri sonucu hangisine ulaşamaz demiş. Şimdi besin piramidimizi şöyle bir çizelim arkadaşlar görsellik açısından. Bakın şöyle trofik düzeylere ayıralım. Şurada kim var arkadaşlar? İlk trofik düzeyde üretici var. İkincide bu üreticiyi tüketen, avlayan otçul canlı, yani birincil tüketici de denilebilir. Burada ise otçulu yiyen etçil canlı ya da ikincil tüketici diyebiliriz arkadaşlar. Trofik düzey, bakın burası birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey, daha da gidebilir mesela. Birinci etçil, ikinci etçil falan diye ilerleyebilir. Şimdi hemen şıklarımıza bakalım. Fotosentez yapan canlı grubunun biyokütlesi en fazladır. Baktığımızda hangisinin alanı daha büyük? Bakın bu daha fazla böyle yayılmış. Dolayısıyla biyokütlesi en fazla. Yani fotosentez yapan zaten üreticiler. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Hani dünyamıza baktığımızda zaten bitkilerin sayısının, e, hayvanlardan çok daha fazla olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Üreticiden son tüketiciye doğru aktarılan enerji artar. Yani diyor ki arkadaşlar mesela şöyle rengimizi değiştirelim. Üretici buraya diyelim yüz kilojül enerji aktarsın diyor. E, otçul da etçile o zaman bin aktaracak diyor mesela. Böyle artar diyor. Olur mu arkadaşlar öyle şey? Mesela üreticiden otçula doğru bin enerji aktarılırsa e, bu bin enerjinin, e, hepsini otçul direkt üste aktarmayacak. Bir kısmını kendi kullanacak. Bu enerji azalacak. Mesela yüz kilojülünü buraya aktaracak. Yani aktarılan enerji gittikçe azalır diyoruz. Hatta bu da böyle yüzde on azalır gibi, daha doğrusu yüzde ona aktarılır gibi bir bilgi var. Onu çok sorgulamazlar. Sadece aktarılan enerjinin azalacağını bilin. Nedeni de neymiş? Mesela otçula gelince enerji bir kısmını kendisi kullanıyor. Geri kalanını üst basamağa aktarıyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Toksik bir etken en fazla son trofik düzeyde rastlanır diyor. Bunu da kimyasal birikimle açıklayabiliriz. Mesela üreticinin içinde diyelim sıfır virgül bir, e, toksik bir etken var. Mesela ağır bir metal var diyelim. Bu bir üst basamağa artarak gidiyor arkadaşlar. Mesela burada sıfır virgül iki gözleniyor. Burada sıfır virgül üç gözleniyor. İşte birikerek, zaten isminden belli bakın, kimyasal birikim. Yani en üst basamakta en fazla gözleniyor. Bakın son trofik düzeyde en fazla rastlanır demiş. Doğru. İkincil tüketici etçil beslenme özelliği gösterir. Şimdi ikincil tüketici ne demek arkadaşlar? Üretici, otçul birincil tüketici, etçil ikincil tüketici. Yani bakın ikincil tüketici otçul canlıyı yediği için etçil özellik gösterir. Üreticilerin sayısındaki değişim tüm trofik düzeyleri etkiler. Şöyle açıklayalım arkadaşlar bunu. Üstte yazıyorum bakın. Üretici, otçul canlı, etçil canlı. Mesela etçil bir olsun. Biraz uzatalım. Bu da etçil iki olsun. Şimdi diyelim ki arkadaşlar e, üretici canlı arttı. Bakın ne olacak? Otçulun besini artacak. O zaman bu da artar besini arttı diye. Etçilin de besini artıyor. Bu da artar. E, etçil iki de etçil biri tüketiyor. Onun da besini arttı. O zaman bu da arttı bakın. Üretici azalsa şimdi bu adamın besini azaldı değil mi? O zaman bu da azalacak. Besini azaldı çünkü. Aynı şekilde bakın bunlar da azalacak. Ya da diyelim ki arkadaşlar bakın Etçil biri arttırdık diyelim ortamda. Ne olacak arkadaşlar? Daha fazla otçulları tüketecek. Çünkü bu canlı arttı artık. Daha çok besin tüketecek. Otçullar azalacak. E, otçullar azalınca sonuçta otçullar üreticileri yiyordu. Artık yiyemeyecekler. Yani daha az yiyecekler. Dolayısıyla üreticiler artacak. Şimdi etçil iki nasıl değişir? Bakın etçil bir arttı. Etçil iki etçil bir ile besleniyordu. E, besini arttığına göre bunlar da artacak. Yani dikkat edin, burada neyi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar? Herhangi bir basamaktaki değişim tüm basamakları etkiliyor. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız B şıkkı geldi. Evet, beşinci sorumuz kalıtım sorusu. Ee, bence çok eleyici, seçici bir soru oldu arkadaşlar. Şöyle aşağıda çözmeye çalışalım. Otozomal çekinik kalıtılan bir hastalıkla X kromozomuna bağlı çekinik kalıtılan bir hastalık için hangileri ortaktır demiş. Şimdi her sınavda zaten ya otozomal çekinik soruyorlar ya da X kromozomuna bağlı çekinik soruyorlar. Büyük ihtimal ikisinden biri gelir. Eğer kalıtım sorusu gelirse, ki geleceğini düşünüyorum. Ben de arkadaşlar bu ikisini birleştirip sordum daha öğretici olması için. Şimdi bu soruyu yorumlayabilmek için öncelikli olarak şöyle iki tane aile çizelim bakın. Bir baba var, bir de anne var. Aynı şekilde baba ve anne. Neden böyle iki tane çizdim? Hem otozomal çekinik hem X kromozomuna bağlı çekiniği yorumlayacağım. Şimdi diyor ki birinci öncülde hem anne hem de babada gözleniyorsa. Dikkat edin, mesela burası otozomal çekinik olsun. Bir kere gözlenmesi için küçük a küçük a olması lazım değil mi? Otozomalde A'larla işlem yapıyorduk. X'e bağlı da hani X küçük R, Y falan diyorduk. Şimdi ikisinde de gözlenmesi için kesinlikle X'te X küçük A küçük A olacak. Bunları çaprazlayınca zaten her ihtimalde küçük a küçük a gelir. Yani çocuklarında da daima gözlenir. Bu okey. Buna bakalım. Şimdi gözleniyorsa bir kere baba kesinlikle X küçük R Y olacak değil mi? Babanın zaten Y'si değişmiyordu. Sadece şu X'in üstündeki R ya da büyük R, küçük R ya da büyük R oluyordu. E, dolayısıyla hastalık gözleniyorsa küçük R olacak. E, anne de kesinlikle X küçük R küçük R olacak. Şimdi çocuklarına baktığımızda arkadaşlar, örneğin çocuk erkek olsa bakın, babadan kesin Y'yi alacak bir kere erkek çocuk olduğu için. Anneden de zaten ikisi de aynı X küçük R alacak. Dolayısıyla hasta. Kız çocuğa baktığımızda babadan Y'yi alamaz. Kesin X küçük R alacak. E, anneden zaten tek ihtimal var. Dolayısıyla arkadaşlar bu da hasta oldu. Bakın ikisinde de e, çocuklar hasta oluyor. Doğru. Şimdi e, temizleyip hemen diğer öncülümüzü yorumlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi biraz uğraştırıcı bir soru ama güzel, konuyu tekrar ettiren güzel bir soru arkadaşlar. Yani bu soruyu yapabiliyorsanız artık hani bu, bu tarz sor, konudan, e, bu konudan soru kaçmaz diyebilirim. Sadece babada gözleniyorsa, sadece babada gözlenmesi, sadece baba X küçük A küçük A diyor. Şimdi anneye dikkat edin arkadaşlar. Anne böyle de olabilir. İki tane büyük A da olabilir. Sonuçta gözlenmiyor. Şimdi çocukları dikkat edin, burada kız çocuk demiş. E, otozomalde kız erkek etkilemiyor zaten. Burada onu yorumlayacağız. Şimdi çocuk arkadaşlar bir kere e, dikkat edin. Çocuğun hasta olma ihtimalini bize soruyor değil mi? yüzde elli ihtimal demiş. Yani bir bölü iki. Şimdi eğer anne büyük A büyük A olursa zaten küçük A küçük A büyük A büyük A'yı çaprazlayın. Çaprazlama da nasıl yapılıyor? Şurada arkadaşlar göstereyim. Tek tek çaprazlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu. Hepsi bakın büyük A küçük A geliyor. Dikkat edin.
Yani çocuk hasta olamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan bir ihtimal gelmiyor. Sıfır ihtimal geliyor. Aslında onu şöyle yapıyoruz. Anne bir bölü iki ihtimalle büyük A büyük A alıyor. Çarpı bunları çaprazlayınca arkadaşlar çocuk sıfır ihtimalle hasta oluyor. Artı diyoruz. Anne bir bölü iki ihtimalle büyük A küçük A oluyor. Çaprazlayalım arkadaşlar. Bakın şurada çaprazlıyorum. Küçük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımızda şöyle, e, iki tane heterozigot, iki tane de çekinik gelecek. Çocuğun hasta olma ihtimali bakın iki bölü dört. Yani bir bölü iki. Burası sıfır geldi zaten bir bölü iki ile. Niye peki çarpıyoruz bunları? Çünkü aynı anda olan olaylar değil mi? Arkadaşlar buradan da bir bölü iki geldi. Dolayısıyla bakın buradan çocuğun hasta olma ihtimali bir bölü iki, yani yüzde elli. Eğer buradan da yüzde elli ise bu öncülümüz doğru diyeceğiz. Şimdi geçelim bu öncülümüze arkadaşlar. Evet. Şimdi baba hastaymış sadece. Yani baba X küçük R Y'ymiş. Şimdi anne hasta değilse ya X büyük R X küçük R'dir ya da X büyük R X büyük R'dir. Kız çocuğun hasta olmasını istiyoruz. Fakat dikkat edin arkadaşlar. Bir kere kız çocuk kesinlikle babadan X küçük R alacak değil mi? E, hasta olması için anneden küçük R alması gerekiyor. Dolayısıyla bu ihtimalden sıfır geliyor. Bakın üstteki gibi, şuradaki gibi. Çünkü buradan X büyük R alacak, hasta olamayacak. Yani buradan bir ihtimal gelmiyor. Şuradan arkadaşlar ya büyük R alır ya küçük R alır. Yani, e, bir bölü iki ihtimal. Küçük R alırsa olasılık sağlanır. Dolayısıyla buradan da bir bölü iki ihtimalle kız çocuk hasta olurmuş arkadaşlar. O da yüzde elli. Bakın ikisine de ortak geldi. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü öncülümüze. Yine bir temizleyelim hemen hızlıca. Evet, sorunun zaten uğraştırıcılığını fark etmişsinizdir arkadaşlar. Ama, e, eğer yolunu biliyorsanız basit bir soru hani. Şöyle, evet. Sadece annede gözleniyorsa demiş bu sefer. Burada yine aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Annede gözleniyorsa bu şekilde, babada gözlenmiyormuş. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. İkisinden biri. Erkek çocuklarında bir bölü üç ihtimalle gözleniyor. Aslında arkadaşlar aynı şey, fark ettiniz mi burada? Çünkü cinsiyet fark etmiyor ya. Mesela erkekte gözlenmesi de bir bölü ikidir. Kızda da bir bölü ikidir. Hadi bir de işlemsel de yapalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Baba bir bölü iki ihtimalle büyük A büyük A olursa eğer, bakın çaprazlayınca hiç hasta ihtimal gelmiyor, sıfır. Artı. Baba bir bölü iki ihtimalle heterozigot olursa çaprazlayınca e, üstte yaptık hocam iki bölü dört geliyor. Burası zaten bir bölü iki. Çarptık yine bir bölü iki geldi. Yani bakın bir bölü üç değil. Dolayısıyla hiç diğerini yapmaya bile gerek yok. Zaten zaman kazanalım. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı bir ve iki oldu. Gayet güzel, eleyici bir soruydu. Şimdi gelelim arkadaşlar altıncı sorumuza. Döngülerle ilgili bir soru arkadaşlar. Son senelerde hep soruyorlar son soruda. Ee, karbon döngüsü soruldu, işte ötrofikasyon soruldu. Ben bu sene böyle bir tane azot döngüsü sorusu bekliyorum arkadaşlar. Ona göre iyi çalışalım azot döngüsüne. Önemli bir kısım zaten. Belirli bir bölgede yapılacak toprak verimliliğini arttırma çalışmaları doğrultusunda hangisinin yapılması doğru olmaz?
Şimdi arkadaşlar toprak verimliliğini arttırmak aslında toprağı böyle mineral yönünden, hani element yönünden zenginleştirmek demektir. Bakalım. Toprağa nitrit ve nitrat bakterilerinin eklenmesi. Arkadaşlar nitrit ve nitrat hani amonyum ve amonya, e, amonyum tuzlarına dönüştürüyordu değil mi? Yani azotu toprağa ekliyordu daha doğrusu. Yani azotun fiksasyonunu sağlayan bakterilerde. Dolayısıyla toprağı zenginleştirir. Toprağa fiksatif bakterilerin eklenmesi. Fiksatif ne demek? Toprağa azot bağlamak demek. Yani bu da doğru. Toprağın azot miktarını arttırıyoruz. Toprağa denitrifikasyon bakterilerinin eklenmesi. Bakın bunu hep sorgularlar arkadaşlar. Denitrifikasyon bakterileri ters yönde etkiliyor. Yani topraktaki azotu alıyor, havaya aktarıyor. Bak adı üstünde D. Burada bir olumsuzluk eki var. Yani bu toprağı fakirleştiriyor. Toprağa belirli aralıklarla gübreleme yapılması. Evet, zaten gübreleme yapmanın amacı ne arkadaşlar? Toprak verimliliğini arttırmak. Toprağa bir miktar solucan eklenmesi. Bunu hangi mantıkla yazdık arkadaşlar? Solucan toprağı böyle hafifletiyor. Daha verimli olmasını sağlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Sorular tutturabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.